Bu kamp bizim için çok önemli. Çünkü Avrupa Kupalarında gayet iyi gittik. Çok güzel şeyler yaptık. Lider bitirdik. Mart'a kadar zaten Avrupa maçımız yok. Ama onun dışında zaten hem lig hem Türkiye Kupası başlayacak. Lig maçları da arada da olacak. Hafta araları da olacak. Onun için buradaki eksiklerimizi gidermemiz gerekiyor. Çünkü bizim ligde istediğimiz yerde değiliz. Onun için de lige yeniden başlıyormuş gibi başlamamız gerekiyor. Burada tabii ki eksiklerimiz var. İlk, özellikle bundan önce oynadığımız maçlarda yaptığımız hatalarımız var. Onların hepsini düzeltmek için, sakat arkadaşlarımızın düzelmesi için açısından her açıdan mükemmel bir şey oldu bizim için. Zaman oldu. Bunu da iyi bir zamanda çok iyi bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. 4 tane hazırlık maçı yapacağız. Bunlarda tabii ki bütün takımımızı oynatacağız. Az oynattığımız arkadaşlarımızı oynatacağız. Sakatlıktan yeni çıkan arkadaşlarımızı oynatacağız ve lige çok iyi bir şekilde girmemiz gerekiyor. Yani onun için de her türlü hazırlığı burada yapacağız yani. Transfer yapmaya çalışacağız tabii ki. Ama şimdi zamanı değil. Şimdi bana göre oynayacağımız 4 tane çok önemli maç var. Bu 4 maçın 3'ü deplasman. Bir tanesi kendi sahamızda Galatasaray'la oynayacağız. Onun için bu maçların hepsi çok çok önemli. Bunları bizim bu kadromuzda iyi bir şekilde bitirirsek ondan sonra zaten şu andan itibaren arayışlarımız da var. Yani mutlaka Oyuncu almak için ne gerekirse yapacağız ama şu andaki tek düşüncemiz 4 tane maçımız. O transfer falan hepsi sonra. En önemli şey şu andaki 4 tane maç. Zaten bir de önümüzde çok büyük bir hedefimiz var. O hedefe de gitmek için de bu zamanı hem ligdeki oynayacağımız bu 4 tane maçı, ondan sonraki maçlarımızı da iyi bitirmemiz gerekiyor ki ligde ne kadar rahat olursak Avrupa kupalarında da o kadar rahat maç oynayabiliriz yani. Şimdi şöyle, aynı bizim lige benziyor. Kimin kimi yeneceği belli olmuyor. Çok sürpriz sonuçlar alındı. Herkesin beklediği, çok şeyler beklediği takımlar istediği şeyleri vermediler. Onun için daha başı olduğu için bir şey söylenemez. Ama tabii ki yine Fransa olsun, İspanya olsun, diğer Belçika olsun, diğer başka takımlar da var. Çok iyi çıkışları var. Hiç bozulmadan oynuyorlar. Gerçekten disiplinli oynayan takımlar var. Yani şu anda karma karışık. Bir de zamanı değişik. Yani herkes tam Dünya Kupası'na odaklanamıyor. Yani taraftarlar da dahil buna odaklanamıyor. Çünkü ilk defa bu aylarda Dünya Kupası oynandığı için zamanla çok daha heyecanlı olacağına inanıyorum yani.
İlk maçlar itibariyle en çok beğendiğiniz ülke hangisidir?
Benim en çok öyle beğendiğim ülke tabii ki yani İspanya olsun. Almanya'nın son oynadığı oyun o Almanya değil yani bana göre daha da iyi oynayabilir. Almanya olabilir. İngiltere son maçında istediğimiz gibi değildi. Ama orada yine başta şey olmak üzere, Fransa olmak üzere İspanya, Portekiz, bunların hepsi aday yani.